Efendim merhabalar, Tekirdağ'dan selamın aleyküm. Bugün ikinci el ve sıfır otomobil piyasasını enine boyuna uzatmadan, sıkmadan net bir şekilde sizlere anlatmaya çalışacağım. Severek izliyorsunuz ama kardeşim bugünlerde bedava olan tek şey belki de YouTube'a abone olmak. Sizlerin vereceği destekle bizim sesimiz daha hür, daha güçlü çıkıyor. Ben sizlerden başka bir şey rica etmiyorum. Sadece kanala abone olun, videoyu beğenin ve yorumlarınızı bekliyorum. Hadi sımsıkı bomba bir piyasa videosu başlasın. Efendim bugün gıdada vatandaş boykota gitti. Fahiş fiyatlardan dolayı gıda, restoranlar, kafeteryaları boykot ediyor. Diyorlar ki evet enflasyon yüksek ama yüksek enflasyonu bahane eden bir takım esnaf insanlara fahiş fiyat dayatması yapıyor. Kaliteyi düşürdüler, fiyatları arttırdılar ve bizler de mağdur olduk. Şimdi geçmiş günlerde baktığımız zaman bu bilinç vatandaşta oluşmamıştı. Boykot bilinci vatandaşımızda maalesef yoktu. Ne bulursan al, kaç para olursa sorgulama, enflasyon var, alan alıyordu. İnsanlar da bu fiyatların altında eziliyordu. Topyekün hepimiz hem otomobilde hem gıda fiyatlarında hem tekstil fiyatlarında tamamen hepimiz şapkamızı önümüze koymamız lazım. İşte geldiğimiz durumda gıdada görüyorsunuz arkadaşlar. Bu yavaş yavaş birçok alana sirayet edecek. Bunları görüyoruz. Çünkü ne dedik? Enflasyonu bahane eden bir takım kötü niyetli esnaf kardeşlerimiz, tamamını kastetmiyorum. Namusuyla dürüst olması gereken etik şartlarda çalışan, alnının teriyle para kazanan kardeşlerimize selam olsun buradan. Benim kastettiğim art niyetli, kötü niyetli, zaten yüksek bir enflasyon var. Bu yüksek enflasyona bir de onun fırsatçılığı iyice vatandaşı eziyor. İşte otomobildeki durumda bundan hiç farksız arkadaşlar. Bu örnekleri boşa vermedim. Kafanızı ütülemek için vermedim. İşte geldik otomobilde de aynı duruma. Birkaç gün öncesinde biz bayramı bitirdik. Daha yeni bayram haftasından çıkıyoruz. Bayram öncesinde bile ikinci elde beklenen hareket olmadı. Çünkü vatandaşın artık ikinci el otomobillerin fiyatlarına ulaşma şansı kalmadı. Sıfır tarafını konuşalım. Sıfır otomobili biz Nisan ayından sonra, bakın Nisan ayından sonra sıfırda herkesin geçmişte bizim konuştuklarımızın aynısını konuşacaklar. Biz de geçmişte o yediğimiz hakaretlerle kalmış olacağız. Bizim dediğimiz tarafa gelecekler ama arkadaşlar biz söylemiştik de kalmış olacağız. Nisan'la beraber sıfırın biz gerçek karnesini gün yüzü gibi göreceğiz. Bak 2023'te Otomobil sektöründe, 100 yıllık otomobil sektöründe hiç kazanmadıkları kadar kazandılar. Hiç kazanmadıkları kadar. Otomobil yok algısıyla, otomobil yok inadıyla, otomobil yok yalanıyla otomobil satış rekorları kırıldı. Arkadaşlar, komedi filmi olsa 3 dalda Oscar alır. Bak, komedi filmi olsa 3 dalda Oscar alır ya. Hem oyunculuktan alır, hem yönetmen ödülü alır, hem de senaryo ödülü alır. Ya böyle bir yalana başvurdular. Otomobil yok dediler. 12 ayın 12 ayında rekor satışlar kırdılar. Ama otomobil kime yoktu biliyor musun? Liste fiyatından almak isteyen vatandaşa yoktu sadece. Otomobil kime yoktu? Bayinin kapısını çalan düz vatandaşa yoktu. Otomobil kime vardı? Aksesuar paketi adı altında liste fiyatının 200-300 bin lira üstüne verene otomobil vardı. Otomobil kime vardı? Ahbap çavuş ilişkisi içinde kurdukları sistemdeki adamlara otomobil vardı. Kör oldular, sağır oldular, ne gördüler ne duydular. Bir sene boyunca vatandaşın kanı emildi, yetkililer de tribünden maç izler gibi izledi. Eninde sonunda otomobildeki bu soygun düzeni görüldü, tedbirler alındı, işin rengi değişti. Bulunmayan otomobiller arkadaşlar limanlarda sıraya girdi. Hatta limanlar o kadar doldu ki artık otomobil getirmeyin, limanları boşaltalım da öyle getirin, stoklar çok fazla diye. Bak, olmayan otomobil hokus pokus yöntemiyle bir anda bulundu ve ülkemize geldi. Sıfır tarafında Nisan ayıyla beraber şartlar değişecek. Şartlar değişecek. O bizlere var ya hani satmaya çalıştıkları seramik kaplama cam filmi uygulamasıyla 300-400 bin lira fazladan satmaya çalıştıkları aksesuar paketlerini bizlere hediye edecekler arkadaşlar. Gel benim markamdan benim aracımı al. Şu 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 da sana hediye diyecekleri döneme geçiyoruz. Siz bakmayın 2023 yılında sıfır tarafında 1 milyon otomobilin satıldığını. Aynı nüfuslu Almanya'da bu oran 4 milyon. Yani aynı nüfuslu Almanya'da 4 milyon araç yılda satılırken ülkemizde 1 milyon araç satıldı. Genç bir nüfusa sahibiz. Ülkecek hep bu genç nüfustan dem vururuz, övünürüz. Çok genç bir nüfus, çok pozitif bir genç nüfusumuz vardı. Ama bu genç bir nüfusun da ayrıyetten ihtiyaçları var. Gençlerin de beklentileri var. Hele ki otomobil gibi A noktasından B noktasına bizleri taşıyan bir ihtiyaç aracının ülkemizde sanki bir lüks tüketim aracı gibi görülmesi gerçekten vatandaşı üzüyor. Şimdi en önemli yere gelelim. Arkadaşlar, ÖTV'ler %80'de. Bakın ÖTV matrahlarda 45, 50, 60, 70 hiç konuşmuyoruz. Eskiden bütün araçlar %80'e doluşunca İnsanlar, otomobil sektörünün içerisindekiler, otomobille ilgilenenler hemen derdi ki kardeşim artık şu ÖTV matrahlarına bir el atılmasın mı? Tüm araçlar 80'lik dilimine toplanmış. 80'lik diliminde Mercedes de var, Fiat Egea'da var. Oysa ki 45'te otomobil olması gerekmiyor mu? 50'de, 60'ta, 70'te. İşte otomobilde hem KDV hem de ÖTV'den dolayı zaten bir araç kendimize, bir araç da devlete alıyoruz. İşte buradaki yüksek ÖTV ve yüksek KDV'de otomobil almamızı zorlaştırıyor. Bir de bunun içerisinde işte pandemi kaynaklı fırsatçılar, otomobili bayiden toplayanlar eklenince vatandaşımız adeta otomobil alamıyor, ikinci el otomobil alamıyor, hurdalara gücü yetiyor. 20 yaşında hurdalara gücü yetiyor ve bir görüyoruz işte bir kazada bu otomobiller ikiye bölünüyor. O yüzden otomobilde artık yetkililerin şu otomobildeki fırsatçılığa da bir el atmalarını çok hızlı bir şekilde bekliyoruz. Önümüzdeki hafta Merkez Bankası politika faizini tekrar güncelleyecek. Bakalım tekrar yükseltecek mi? Yükseldiği zaman da otomobilde bambaşka senaryoları bekliyor oluruz. Yoksa sabit mi kalacak? Bununla ilgili de Merkez Bankası'nın tutumuyla ilgili de hızlıca bir video yapacağım. Bunu cebe koyduk. Şimdi otomobilde zaten kredileri konuşursak krediler gerçekten sıkı para politikasıyla artık almak çok zor. Almak bir tarafa, onu ödemek çok zor. Yani yüksek gelirli bir kişi eşiyle beraber çalışıyorsa ancak o zaman ikinci elde de bir otomobil alabilir. Krediler çok yüksek. Kredi gerçeğini göz ardı etmeyelim. Krediler yüksekse ülkemizde otomobil satışları düşmeye başlar. Ben videolarda Ocak, Şubat, Mart'ta ya Mart'tan sonrası dediğim zaman çok dikkat çekmişti. Hepiniz biliyorsunuz. Hep söyledim. Mart'tan sonrası senaryolarını otomobil dünyasında hep bahsettik. İşte o günlere geldik arkadaşlar. Nisan satışlarını çok merak ediyorum. Ve Nisan'la beraber ikinci el ve sıfır tarafında otomobil piyasasında işler değişecek. Çünkü Merkez Bankası'nın politika faizinde biliyorsunuz arttırmasıyla beraber insanlar faize gidiyor. Altın çok yükseliyor. Dolar yükseliyor. Ama otomobil aynı oranda yükselmiyor. Otomobil enflasyonun gerisinde kaldı. Artık bırakın kazandırmayı, otomobil kaybettiriyor. Şimdi otomobil fiyatlarının artması, yani 680 bin liralık otomobilin 720 bin lira olmasıyla bana yazıyor. Abi otomobil arttı. İşte Toyota güncelledi, fiyatı şu kadar arttı. Tamam, doğru söylüyorsun. Peki altın ne kadar arttı? Dolar ne kadar arttı? Faiz getirisi ne durumda? Yani insanlar arkadaşlar TL'yi masanın üzerine koyup beklemiyor.
Parası ya dolarda ya altında ya faizde. Şimdi bu getirilerin kazanç oranlarına baktığımız zaman artık otomobil geçmiş yıllardaki gibi kazandırmıyor. Bırakın kazandırmayı, enflasyona baktığımız zaman enflasyonun bile gerisinde kaldı. Bunu söylemiş olalım ama şunu ben her videomda söylüyorum, bunda da söyleyeceğim. Çünkü yazılı en çok sorulan soru bu. Abi otomobil ihtiyacım var, almalı mıyım? Arkadaşlar otomobil bir ihtiyaçtır ve bu ihtiyaç her dönem alınır. Bunu her videoda söylüyorum, yine söylüyorum. Uzun süre otomobil alacak bir vatandaşımız bu enflasyon şartlarında para değeri kaybetmez. Yalnız ben sadece bak ihtiyacı olanları kastediyorum. Artık otomobilde al gir çık dönemi bitti. Ben alayım, bir süre bekleyeyim, kazanayım, çıkayım, bu dönemler bitti. İhtiyacım var abi, ben uzun süre bir otomobile ihtiyacım var diyorsanız zaten otomobilde tam bu ihtiyaçtır. Geçmiş dönemlerde bizler bugünlere işaret ettiğimiz zaman çok tepki aldık. Çünkü piyasada hala bir hareket vardı. Hala insanlar çılgınlar gibi alıyordu. Nasıl olacak da bu düzen değişecek? Nasıl olacak da şartlar değişecek? Ama arkadaşlar bu sürdürülebilir bir şey değildi. Bu zaten bir dönem yapıldı ve cezasını da ekonomik olarak, finans olarak ülkemiz çekiyor, çekecek. Gerçekçi olalım. Bunu söyledik. Her dönem yani bir ürünün, bir emtianın durmadan bir fiyatı yükselirse bunu bir süre sonra kim nasıl alacak? Bak soru çok net. Bir ürünün, bir emtianın hiç durmadan yükselirse bunu kim nasıl alacak? Bankalar kredi yöntemini, bankalar kredi vermiyor. Sizce bankalar niye kredi vermiyor? Çünkü vatandaşın gidip bir emtiaya, bir ticaret malına sarılıp ona yatıracağını ve bundan kar edeceğini biliyor. Banka bu şartlarda size bu parayı verir mi? Sizin gördüğünüzü banka görmüyor mu arkadaşlar? Yani ülkemizin içinde bulunduğu ekonomide herkes küçük yatırımcı işte bir şeylere sarılıp konut, otomobil, başka ticaret mallarına paramı atayım. Oradan zaten fiyatlar yükselecek diyor, değil mi? Hepimiz bunu söylüyoruz. Peki bunu finansçılar, bankacılar görmüyor mu? Kolay, ucuz kredi verirler mi bu şartlarda? Vermiyorlar işte. O yüzden de insanlar bugün otomobil sahibi olamıyor. Bugün para sahibi parasını gidiyor faize koyuyor. Faiz helaldir, haramdır. Bana göre haramdır ama yüz binlerce, milyonlarca insan kullanıyor. Bu yolu giriyor. Bu ayrı bir konu. Kimsenin davranışına burada karışamayız. Çünkü herkes parasını dilediği gibi, istediği gibi değerlendiriyor. Kimisi altında, kimisi dolarda, kimisi euroda, kimisi faizde değerlendiriyor.
Bir dipnotu da eklemeden geçemeyeceğim. Evet, faiz İslam dinine göre haram ama arkadaşlar 5'e aldığını 50'ye satmak da bence haram. Onu da söylemiş oluyorum. İnsanların kanını emmek de haram. Yani ben bir ürün aldım 10 liraya, bunu çekeyim 150 liraya dediğin zaman ne etik değerlere sığar, ne İslam'da ticarete sığar. Hiçbir şeye sığmıyor. Bu da sığmıyor. Yani faiz haram olduğu gibi vatandaşın kanını emmek de haram. Otomobil dünyasıyla kalın. Otomobil dünyasını takip edin. Burada fırsatçılara, burada kan emicilere yer yok. Otomobil piyasasındaki herkes gerçekleri kanalımızdan öğrenecek. Efendim kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Sizlerden tek bir ricam var. Şu zil bildirim butonunu açın. Biz videoyu yükler yüklemez sizlerin önüne geçsin. Kanala abone olun ve sevdiğiniz eşinize, dostunuza mutlaka Instagram'dan, WhatsApp'tan kanalımızın linkini atın. Hızlıca büyüyelim. Otomobil piyasasındaki saçmalıklar son bulsun. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.